Merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Bebek. Birkaç gündür banyo yapmıyordum. Sanırım çok kirlenmişim. O yüzden annem banyo yapmam gerektiğini söyledi. Ama ben bebek olduğum için biraz büyüdüm. Ama biraz da bebeğim. Ama biraz kendim yapacağım o yüzden. Biraz da annem banyo yaptıracak. Hop, bakın. Burası benim banyom. Burada sıcak bir su var. Evet. Şimdi üstümü çıkartıp bu sıcak suyun içine gireceğim. Çünkü ben banyo yapmayı çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Banyo yapmak çok güzel değil mi? Oo, hadi biraz acele edelim. Sabırsızlanıyorum suya girmek için. Hı? Önce havlumu bir çıkartayım. Ay. Tamam. Evet. Şimdi güzelce. Ay, sanki biraz sıcak su. Aa, ama çok güzelmiş. Ne eksik bilin bakalım. Tabii ki köpük eksik. Banyo yapacağım çünkü. Saçlarım biraz yok ama gene de temizlenmesi lazım. Hadi bakalım. Burada benim şampuanım var. Hop, hop, hop. Aa, ne güzel oldu. Şimdi başımı sabunlayacağız. O şampuana bak. Köpük köpük olacak. Oo. Annem biraz bana yardım ediyor. Çünkü ben daha biraz bebeğim, biraz büyüğüm. Çok güzel olacağım, çok güzel olacağım. Hop. Tertemiz oluyorum ya. Su da çok güzel. Bir yandan da yüzüyorum. Evet. Gözüm yandı, gözüm yandı, gözüm yandı. Tamam, tamam, tamam. Tamam kızım, yanmasın gözün. Bak geçti değil mi? Evet anneciğim, geçti gözlerim. Hı?
Tamam. Şimdi biraz suyunu köpürtelim ister misin? Evet, evet. Suyumu köpürtmeni çok isterim. Çok güzel olacak su. Tamam o zaman. Şöyle birazcık köpük olması için. Hmm. Evet. Şampuanımızı döktük. Biraz böyle suyu fış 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 yaparsak daha hızlı köpürecektir. Ben de yardım edeyim anne. Hop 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 hop. Evet. Çok güzel yapıyorsun bir tanem. Evet anne, senden öğrendim. Ay bir sürü köpük oldu, bir sürü köpük oldu. Bayılıyorum köpüklere. Bu köpüklerle daha temiz olabilirim. Hmm. Hey, civcivler, siz niye orada duruyorsunuz ya? Hadi gelin siz de temiz olun. Çık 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 çık. Aa. Çık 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 çık. Aa, gördünüz mü? Ne kadar güzel banyo yapıyorum. Hı? Siz de banyoyu sevdiniz mi civcivler? Çık çık çık, çok sevdik. Aa, ters döndüm. Ters döndüm. Yardım edin. Yardım edin. Dur, hemen sana yardım edeyim. Hı? Teşekkür ederim Aslı bebek. Evet. Sanırım banyomuz bitti. Bu kadar banyo yeterli mi? Aa, hayır. Daha ben can simidimle yüzeceğim burada. Bakın, benim can simidim var. Bu ne için biliyor musunuz civcivler? Suda boğulmamak için. Ben bunu giyiyorum ve suyun içine giriyorum. O da beni havada tutuyor. Suyun üstünde tutuyor bakın. Batmıyorum böylece. Ama sanırım tek bacağım sığıyor. Olsun. Yine de benim işime yarıyor. Ay, bir tane civciv gene gitmiş. Dur, seni can simidimle kurtarayım hemen. Hop, hop. Evet, kurtardım. Teşekkür ederim Aslı bebek. Rica ederim. Hı? Civcivler, siz yüzmeye devam edin. Yüzmeyi iyice öğrenin, tamam mı? Ben yüzmeyi çok iyi biliyorum aslında. O yüzden artık çıkacağım. Hı?
Hı? Ay benim havlum nerede? Ay ayağım kaymasın buradan. Getirin. Gel bakalım kızım. Hı, tertemiz olmuş benim kızım. Oh mis gibi kokmuşsun. Giy bakalım, üşüme üşüme. Üşüdüm anneciğim, çabuk kapat. Kapattım kızım. Hı, bornozun iplerini de bağlayalım. Evet. Tamam, şapkanı da takalım. Saçların kurusun. Kafan üşümesin. Hı. Teşekkürler anne.